Akıllı bir adam atına binmiş gidiyordu. O sırada bir ağacın altına uyumakta olan bir çiftçinin ağzına yılan giriyordu. Atlı adam yılanın adamın ağzına girdiğini görünce yılanı ürkütmek için atını hızla sürdü. Fakat başarılı olamadı. Yılan adamın midesine inmişti bile. Atlı adam akıllı bir adamdı. Uyuyan adama var gücüyle birkaç topuz vurdu. Adam topuzun acısından sıçradı, bir ağacın altına kaçtı. Ağacın altında birçok elma yere dökülmüştü. Atlı adam, "Ey dertli kişi, sana emrediyorum, bu elmalardan ye." Adam o kadar elma yedirdi ki artık yedirdikleri ağzından gelmeye başladı. Elma yiyen adam, "Ey asi adam, ben sana ne yaptım ki bana böyle eziyet ediyorsun? Bunun sebebi nedir? Ne uğursuz adamsın? Nereden çıktın sen böyle?" Ağzına yılan kaçan çiftçi sürekli atlı adama beddua ediyordu. Lanet ediyordu. Atlı bütün bunları duymazlıktan gelerek "Hadi şu ovada koş bakalım" diye durmadan ona vuruyordu. Adam atlının korkusundan, topuz acısından rüzgar gibi koşmaya başladı. Koşuyordu ama yüzüstü yerlere kapaklanıyordu. Kan ter içine kalmıştı. Karnı tıka basa doluydu. Gözünden uyku akıyordu. Yorgundu ve ayakları yara bere içinde kalmıştı. Akşama kadar koştu. Koşturdu. Sonunda midesi bulandı, kusmaya başladı. Yediği her şey ağzından çıktı. Yedikleriyle beraber yılan da dışarı fırladı. Ağzından yılanın çıktığını gören çiftçi atlı adamın önünde yerlere kapandı, bütün dertlerini unuttu. Atlıya dedi ki, "Ey güzel ve akıllı adam, seni gördüğüm saat ne kutlu saatmiş. Ben belki de ölmüştüm. Bana can bağışladın. Senden özür dilemeliyim. Söylediğim kötü sözler için beni affet. O sözler ben söylemedim. Benim bilgisizliğim söyledi." Atlı adam, "Yılanın senin ağzında girdiğini söyleseydim korkudan ödün patlardı. Yılanı sana anlatsaydım korkudan canın çıkardı. Eğer sen içindeki yılanı bilseydin ne elma yemeye kuvvetin kalırdı ne de koşmaya." Yılandan kurtulan adam ise, "Ey sevgili adam, sağ ol. Allah yolunu açık etsin. İşini kolaylaştırsın." Atlı adam duaları arkasına alarak atını ovaya sürerek uzaklaşıp kayboldu. Mevlana diyor ki, işte akıllıların düşmanlığı böyle olur. Onların verdikleri zehir bile cana safadır, gıdadır.